Günaydın. Evet arkadaşlar, saat dört otuz yedi. Evet, kalktık. Okul gezimiz var. Çok heyecanlıyım. Allah'ım gerçekten çok heyecanlıyım. Okul gezimiz var. Neyse kalktık bakalım. Makyaj yapmaya geçtim de ben yine <laughs> azallık hiç allıktır diyerekten allığı biraz basmış olabilir miyim? Kamerada gözükmüyor ama. Evet. Makyajım da yaptım. İnşallah güzel olmuştur makyajım. Dışında giyindim. Taktım. Atkımın bir tarafı uzun, bir tarafı kısa. Şöyle yapıyorum. Montumu giyeceğim. Hadi gidiyorum. Ay. Okula geldik, otobüse bindik. Şu anda ilk durağımız olan Gölbaşı Restoran'a geldik. Burada yirmi dakika konaklayacakmışız. Size de anlatıyorum burada da. Ee, burada yirmi dakika duracakmışız. Bir işte tuvalet molası vesaire falan.
Pandama bakın.
Panda bulduk. Çok güzel. Biz de buradayız. Ve benim Allah belamı versin, tamam mı arkadaşlar? Gerçekten hani bunu ciddi anlamda söylüyorum. İnsaflı davranmamak gerekiyor sana. Hakkı merhaba de. Vlog çekiyorum, merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Hakkı daha uyanamamış. Kardan önceki hali.
Atakan sen de merhaba de, vlog çekiyorum. Mükemmel kameramla vlog çekiyorum. <laughs> Vloguma sen de merhaba de.
Merhaba.
Yusuf merhaba de, vlog çekiyorum.
Merhabalar.
Hocam siz de merhaba deyin.
Merhaba dostum.
Arkadaşlar merhaba der misiniz? Vlog çekiyorum.
Vlog, ben de vlog çekiyorum. Merhaba. Hello.
Sen de merhaba de.
Merhaba.
Evet, herkese merhaba dedirttim.
Hadi aynaya gidelim.
Ya bir şeyler yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi çorba yiyoruz ama Nehir yemiyor.
Hocam vloguma merhaba deyin. Siz de merhaba deyin. Hayır. Vlog çekiyorum. Tamam. Bahar dedi. Benim zamanı.
Yok ya, baktım hocaların hepsi iyi ya.
Bu ikisi beraber oturup Ortada geziyordum.
Yani artist yok yani. Abi bilmiyorum, ben akşam
Vloguma merhaba deyin. Ay.
Merhaba.
Kameram süper çekiyor o yüzden. Merhaba merhaba merhaba. Merhaba siz de deyin. Merhaba merhaba merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kara gidiyoruz. Evet.
Parlıyorum kanka. Kanka şey sabah kanka.
Anlat. Ben Davraz'a geldim.
Evet. Hadi hocam el sallayın. Evet, bu da benim vlogum. Şöyle vlog vlog.
yirmi üç.
Ben de senin vlogunu
Telefondan merhabalar.
Evet arkadaşlar, Neslihan'la bu şeyleri değiştik. Vlogları değiştik. Arkadaşlar Neslihan çok gıcık bir insan ama çok tatlı. Neyse.
Çok seviyorum biliyor musunuz ya bunu?
Ben de çok seviyorum Neslihan'ı. Kızları da çektim. Oha.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Ben
Bu kimin vlogu? Ay saçma bak.
Çok güzel çıkıyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet geldik. Bom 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 bom. Hadi siz de bir şeyler söyleyin.
Nasıl çıkacağız şimdi yukarı?
Vlogumuzda merhabalar.
Ne giymeye çalışıyorum? Bir şey söyleyeceğim. Şunların ikisi sevgili mi?
Sevgiliymiş. Biz de yeni öğrendik.
Bir saattir ağzı açık.
Şöyleyim ya.
Alo hocam, dağılabiliyorlar. Kız çok güzel. Lan hocam nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Nasıl dağılalım? Değil mi?
Evet.
Nasıl dağılıyoruz?
Bunun şeyi mi toplandı? Bir dakika ben niye gitmedim? Hocam.
Yalnız.
Selamlar.
Evet arkadaşlar, şimdi teleferik kapalıymış. O yüzden yürüyoruz.
Abi gibi hangi hayvan bunlar?
Domuz.
Abart. Çamura basmak isteseydim köye giderdim.
Tut telefonu birazcık sen çek.
Herkes burada değil mi?
Ama yani böyle çek.
Tamam. Ne, ne fark eder?
Kolum yoruldu, havadan çekmiyor.
Yok çok. Oğlum bir de yokuş lan.
Çıkıyoruz.
Buradan ses alırsın. Hakkı bak.
Çok istekli çektin Atakan.
Evet. <laughs> Hiçbir şey gözükmüyor.
Buradayım. Blok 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 blok. Teleferiğe bindik.
Götünüz danayı.
Woo! Nurdeniz! Nurdeniz! Gamze! Arkadaşlar çok yüksek, Nehir çok korkuyor. Ben korkmuyorum çünkü.
Saçım sıkıştı. Ben sabit kalamıyorum.
Ayaklarını şu siyah şeye koyayım. Çok şey yaptık, çok şey yaptık. Düşersek ölürüz.
Evet biliyorum.
Şöyle birazcık çekeyim.
Cebimi kapat.
Arkadaşlar şimdi geldik, yürüdük falan, kızaklarımızı şey yaptık. Sarı kızak aldım. Çok iyi. Hepimiz tek tek kızak aldık daha eğlenceli olsun diye. Gidiyorlar. Neyse şimdi çıkıp tekrar kayacağız. Çekebilirsem video çekeceğim kayarken. Kızlar bay bay. Şimdi birkaç kere şuradan şöyle çıkma şeyi. Öyle. Anam! Ücretsiz yaptılar, şimdi buradan çıkıyoruz.
Arkadaşlar benim vlog yarıda kaldı.
Ya dolmuşta gibi işte.
Ağırlığımı arkaya veriyorum.
Kendinizi dolmuşta hissedin.
Otursam çeker miyim?
Arkadaşlar. Aydın Hoca nerede ya? Şimdi club'dayız. Ümran Hoca bizi club'a getirdi. Kaydık. Bir de fotoğraf falan çekildik. Ben beş kere düştüm. Götümün üstüne bir düşmüşüm.
Altı kere düştü.
Beş değil mi? Her neyse şimdi yemek yemek için bekliyoruz. Az sonra aşağı ineceğiz teleferikle tekrardan.
Çok açız.
Açlıktan, açlıktan midem konuşmaya başladı, çaktırmayın.
Ali hocam, bir şey söylemek ister misiniz? Acıktınız mı?
Efendim gayet iyiyiz. Kar yiyebiliriz. Kar Merak etmeyin, birazdan yiyeceğiz.
Biz açız. Evet, bu kadar. Bir de Bahar var burada. Bahar düştü. Ben altı kere düştüm, hiçbir şey olmadı.
Ama bak ben yüzüstü bildiğin kaydım karda.
Onu nasıl başardınız?
Beni bir korkmuyormuşum gibi çek.
Otobüse bindik, tekrardan eve binip gidiyoruz. Medya uyudu. <laughs> Medya. Çok yorgunum ama uyumayı düşünmüyorum. Yani uyuyacağımı düşünmüyorum. Uyuyamam ben. Onun dışında bu kadar. Boynumdaki o benim mermi. Ne? Evet. Antalya'ya girdik ve ben birazcık uyumuşum. Neyse, bu vlog da burada bitti. Görüşürüz. İzlediğiniz için bye bye.